17. yüzyılda tımar sisteminin bozulması başlamasıyla asker sayısında azalmalar başladı. Biliyorsunuz tımar sisteminde devlet askere para vermiyordu. Bu askerler tımar sistemi sayesinde geçimlerini sağlıyorlardı. Ama tımar sisteminin bozulmasıyla bu askerlerin sayısında ne oldu? Azalmalar yaşandı. 17. yüzyılın ikinci yarısında Celali isyanları nedeniyle Anadolu'da açığa çıkan güvenlik sorununun aşılması ve isyanların bastırılması için Sekban ve Sarıca adıyla yeni birlikler oluşturuldu. Tımarlı sipahilerin yerini alan bu Sekban ve Sarıcalar arkadaşlar ulufe denilen maaş aldılar. Bu da ne oldu? Devlete ek bir yük getirdi. Ayrıca bu dönemde Osmanlı ordusunda tüfek kullanan piyade ihtiyacının artışıyla Yeniçeri sayısı da artırıldı. Sekban ve Sarıca neydi? Sekban ve Sarıca askerler Anadolu halkından alınmakta olup daha önceleri Levent adını taşıyan kişilerdi. Bunlar para karşılığında devlete askerlik yaptılar ve bunlar en çok nerede kullanıldı arkadaşlar? İç güvenliğin sağlanmasında ve Celal isyanlarının bastırılmasında. Tekrar edecek olursak Sekban ve Sarıcalar tımarlı sipahilerin yerini aldılar. Özellikle Celali isyanlarının bastırılmasında ve iç güvenliğin sağlanmasında kullanıldı. Yalnız devlet bunlara da maaş verdiği için ekonomiye büyük bir yük oldular.